Evet, sıralama konusunda kalmıştık. Ee, ne yapıyorduk? Verilerimizi sıralayabiliyorduk, değil mi? Bunun için de ne kullanıyordum? Order by anahtar kelimesini kullanıyordum. Nasıl sıralayabilirdim? A'dan Z'ye, Z'den A'ya veya büyük sayıdan küçük sayıya, küçük sayıdan büyük sayıya olacak şekilde sıralama yapabiliyordum. Örnek üstünde bakacak olursam yine ne yapıyorum? Select from e, where değil de order by olarak kullanıyorum. Nasıl kullanacağım? Öğrenci tablosundan e, listele, neye göre listele? Ortalamasını desk'e göre listele. Desk'im neydi? Sıralamayı büyükten küçüğe, Z'den A'ya. Asc'ta neydi? E, küçükten büyüğe, ascending, descending şeklinde bunların kısaltmasını vermiş. Nedir? Ortalamasını ne yapıyor? E, Z'den A'ya ya da büyükten küçüğe olacak şekilde listele diyorum. Ortalamamı listelettireceğim. Küçük, e, büyükten küçüğe olacak şekilde. Ne yapıyorum? üç, iki, üç şeklinde kendisi sonucunu bana getirmiş oluyor. Realde görelim peki bunu. Ee, şuraya kadar ikinci kısım diyelim. Geçen haftaki konuları tekrar ettik. Ee, select from order by dedim. Kimde çalışıyorum? Öğrenci tablosunda çalışıyorum. Neleri getiriyorum? Hepsini getirsin şimdi. Şartım ne olsun? Ee, descending olsun. Ortalaması büyükten küçüğe olacak şekilde bana listele diyorum. Listelemiş oldum. Hop. Diğer konumuz group by. E, group by'ı da yine hatırlarsınız. Bunlar zaten order by, group by, bir de having anahtar kelimemiz vardı. İçlerinde tabii ki de en karışığı having ve e, group by birleşimi olacaktı. Sanırım onun konusu da haftaya sırada. E, şu an hani basit olanları bitirmeye çalışıyorum konu olarak. Nedir? Group by'da gruplama yapabiliyordum. Neye göre gruplama yapıyorum? Mesela öğrenci numaralarına göre gruplama yapacağım. Ama nasıl gruplasam? İşte öğrenci numarası aynı olanlar belki saçma olur da nasıl olabilir? Başka departmandaki numaraları veya başka departmandaki kişilerin maaşlarına göre ee, bir gruplama yapmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? İşte personel tablosundan e, maaşlara göre ortalama aldırtacağım. Nasıl olacak? Personellerin e, kişisine göre, hangi departmanda kim varsa onlara göre. Peki bu örnekte ne yapmış? Tabii ki de öğrenci numarası e, biraz saçma olmuş elimizde bu örnek olduğu için. Ne yapabilirim? Öğrenci numarasının ortalamasına göre nedir? O öğrencinin tüm ortalamadaki ne yapıyorum? Ortalamasını aldırttırıyorum. Mesela şöyle yapayım. Haftaya having'lerle birlikte bunlar zaten geniş bir uygulama yapacağım. Pardon, where dedim. Neydi? Group By öğrenci tablomda kim olacaktı? Kimleri göreyim? Öğrenci numarasını görüyordum. E, ortalamalarını alıyorum. Kimlerin ortalamasını alacağım? A V G e, anahtar kelimemiz aslında bir fonksiyondur. A V G fonksiyonu parantez içerisinde aldığı değeri ne yapacak? İşleyecek içerisinde, arka planda. Kime göre gruplayacağım? Yine öğrenci numarasına göre şöyle her bir öğrencinin genel ortalamaya göre gruplamasını yapsın. Evet. Bu da geldi. Peki fonksiyonlardan bahsettim. A V G ortalama aldı, almaydı average şeklinde. Başka neler var? Sum var, max, min var, count var. Bunlara bir bakalım. A V G ortalama alıyordu. Verdiğin o tablodaki değerlerin ortalamasını alabilirsin mesela. Sum toplamayı alıyordu. Ne yapacağım? Yine vermiş olduğum alanın alandaki tüm verilerin toplamını alacak. E, count yine vermiş olduğum alandaki değil de tabloda kaç satır varsa onları bana gösterecek. Yine tabii alanda da eğer şartınız varsa where kısmında orada da bana değerleri gösterebilir. Max min de o tablodaki seçmiş olduğum alandaki en küçük ve en büyük değerleri bana göstermiş olacak kendileri. Deneyelim. Mesela select tablodaki tüm ortalamaları alalım. Ortalamaların ortalamasını alalım. Bu öğrencilerin tüm ortalamalardan al, yapmış olduğu tablonun ortalaması. Ne yapmış oluyor? Ben de beş tane kayıt vardı. O ortalama kısmındaki beş tane e, sayıyı, sonucu toplayıp kaç kişi varsa ona bölerekten ne yapmış oluyor? Ortalamasını almış oluyor. Yine e, from öğrenciden sum diyelim. Ortalamaları toplattıralım bu sefer. Kaç tane öğrencim vardı? beş tane öğrencim. beş tane ortalama sonucum vardı. Ne yapıyorum? Sum fonksiyonuyla vermiş olduğum alan ismine göre toplamını hesaplayıp bana sonucunu veriyor. Bunların hepsi bir fonksiyon. Java'dan hatırlarsınız geçen senede veya e, bu seneki görselden de hatırlarsınız. Fonksiyonum neydi? Arka planda ne yapıyor? İşliyor kodunuzu. Neye göre? Sizin vermiş olduğunuz algoritmaya göre. Eğer parametre gönderilecekse buraya parantez içerisinde parametresini yazıyorduk. Gönderilmeyecekse herhangi bir şey yazmıyorduk. Parametreli, parametresiz fonksiyonlar konusuna bakabilirsiniz. Eğer ki e, hatırlamak isterseniz detayları. E, kim kaldı? Count'u işleyelim. Öğrenci tablosundan.
Ne yapacak? Bana kayıtları sayacak. Kaç satır varsa onları gösterecek. Buraya tabii alan da girebiliyorsunuz. Şu an e, yine aynı şekilde sayacak alanları. Başka select maksimum ortalama desem. From kimden? Öğrenci tablosundan aldım. Hop. Ortalamadaki en yüksek notu bana gösteriyor. Yine min dersem tablodaki ortalaması en düşük olan kişiyi bana göstermiş oluyor. Peki yan yana yazamaz mıyım ben bu fonksiyonları? Yazabilirim. Ee, minimum, maksimum, ortalama diyelim yine hepsini. En düşük ve en küçüğü bana yaz diyeyim. Yazsın. Bakın burada e, kolonların isimleri de yok. Bunlara isim de verebilirim. Şöyle. En küçük ortalama diyelim. S, e, en büyük ortalama. <laughs> Şöyle. Tablodaki en küçük ortalamayla en küçük O R T şeklindeki başlık altında değeri bana getirdi. Yine en büyük ortalamayı da en büyük O R T başlık altında bana bunu getirmiş oldu. E, bu sunumun sonunda kısa bir e, konu var. Veri tanımlama dili D D L. E, neydi? Veri tabanında nesneler oluşturmak için gerekli olan ifadeleri sağlıyorduk. Bu ifade, bu ifadeler veri tabanı veya tablo gibi yeni bir nesnenin oluşturulması, var olan nesne üzerinde değişiklikler yapılması veya nesnenin yok edilmesi için kullanıyordu ve üç tanesini işleyeceğiz demiştik sunumun başında da. Create, alter, drop şeklinde. Create'i ne yapıyorduk? Hem tablo oluşturabiliyorduk hem de veri tabanı oluşturabiliyorduk. E, alter'da ne yapıyorduk? E, tablomuzdaki alanlar üzerinde değişiklikler yapabiliyorduk. Alanları güncelleyebiliyorduk. Nasıl yapılıyordu? Alter table deyip tablonun ismini veriyorduk. Hemen ardından da add fonksiyonuyla yeni bir alan eklemek için o alanın ismini ve veri türünü e, boyutuyla birlikte veya kıstaslarıyla birlikte verebiliyorduk. Bir de drop komutum vardı. Neydi? Drop'la hem table silebiliyorum hem database silebiliyorum. Drop table deyip tablo ismini verirsem tabloyu yok edebiliyorum. Şekillerde de gördüğünüz gibi. Drop database dersem de ne yapmış oluyorum? Veri tabanını silmiş oluyorum.